Dünyamız şaşırtıcı bilgilerle dolu. İşte belki de daha önce hiç duymadığınız ilginç ve gerçek bilgiler. Dünyadaki altının yüzde doksan dokuzu çekirdeği içerisinde bulunur. Öyle ki dünyanın çevresini kırk beş santimetre kalınlığında sarabilecek kadar altın vardır. Bilinen en eski insan yapımı dini yapıt milattan önce onuncu milenyumda milattan önce on bin yılında yapılmış olan Göbekli Tepe'dir ve Türkiye'de bulunur. Her gün iki yüz bin bebek dünyaya gelmektedir. Dünyada üretilen en pahalı yapı, yapımı için yüz elli milyar dolar harcanmış olan Uluslararası Uzay İstasyonu'dur. Dünyanın en uzaktan çekilmiş fotoğrafı yaklaşık altı milyar kilometre öteden çekilmiştir. Ve soluk mavi nokta olarak dünya üzerinde keşfedilmiş en dayanıklı canlı olan tardigrad vakumlu uzay ortamında on gün hayatta kalabilmektedir. Dünyanın çekirdek kısmı beş bin beş yüz santigrat derece sıcaklıktadır. Bu sıcaklıklar güneşin yüzey sıcaklığı hemen hemen daha fazla. Nadir elementler olarak bilinen kimyasallar sanıldığı kadar nadir değildirler. Lutetyum elementi dünya kabuğunda altından iki yüz kat daha fazla bulunur. Ki bu nadir elementler arasında en seyrek bulunan Antarktika'daki toplam buz miktarı Atlas Okyanusu'ndaki su miktarına eşittir. Dünyaya her gün sekiz milyon altı yüz bin yıldırım düşmektedir. Şimdiye kadar kaydedilen en yüksek sıcaklık bin dokuz yüz yirmi iki yılında Libya'nın El Aziziya ilinde kaydedilen elli yedi nokta sekiz santigrat derece sıcaklık. Şimdiye kadar kaydedilen en soğuk gün uzay Antarktika'daki Vostok istasyonunda kaydedilmiştir. En ve eksi seksen dokuz nokta iki santigrat derece. Bir insan uzay boşluğunda tamamen korumasız olarak en fazla iki dakika hayatta kalabilir. Çin'deki hava kirliliği uzaydan görülmektedir. Çin Seddi uzaydan görülemez. Dünya üzerindeki ilk canlılık örneklerini günümüzün üç nokta beş milyar yıl öncesine ait tabakalarda Avustralya'da rastlanmaktadır. Bu o kadar uzun bir süredir ki dönemde atmosferde oksijen bile bulunmamaktadır. Taneleri mikroskop altında böyle görünür. Günde yirmi dört saat yoktur. Su, dünya yirmi üç saat altı dakika dört saniyedir. İnsan D N A'sı yüzde elli oranında muz D N A'sı ile aynıdır. Dünya bir bowling topundan bile pürüzsüzdür. Bowling topunun üzerindeki hissedilmeyen pürüzlerin aksine yüksek dağ ile en derin okyanus bile dünya yüzeyinin kalınlığının sadece beş binde birini oluşturur. Sputnik'in bin dokuz yüz elli yedide gönderilmesinden beridir dünya çevresinde dolanmak üzere fırlatılmış toplamda otuz sekiz bin adet uydu bulunmaktadır. on altı bin civarı düşmüş ya da indirilmiştir. Günümüzde an itibariyle dünya etrafında yirmi iki bin adet uydu dolanmaktadır. Sadece yüzde beşi çalışmaktadır. sekizinin yakıtı bitmiştir, yüzde seksen yedisi ise bozuktur. Olmaktadır. Uzayda yarattığımız uydu çöplüğünün ortalama olarak bir parça dünyaya geri düşmektedir. Bugün uzaydan dünyaya yüz ton ağırlığında meteorit tozu düşmektedir. Dünyaya düşen en büyük meteor krater oluşturmamıştır. Meteor yapısı itibariyle köşeli ve kenarları düz olduğu için muhtemelen bir taşın suda sekmesi gibi yüzeyde sekmiş ve durmuştur. Armstrong limiti olarak bilinen yükseklik limiti yerden on dokuz kilometredir.
Bu limitten sonra astronot kıyafeti giymek gerekmektedir. Eğer giyilmeyecek olursa vücuttaki vücut sıcaklığında kaynamaya başlayacaktır. Ozon deliği küçülmektedir. iki bin on iki senesinde deliğin büyüklüğü son on senedeki tüm değerlerden daha küçüktü. Eğer fabrikalara uygulanan karbondioksit salınımı ücretlendirilmesi üzerinden hesap yapılacak olursa atmosferin parasal değeri dört nokta üç çarpı on üzeri on dört sterlin olacaktır. Atmosferdeki her metreküp başına bir nokta üç karbondioksit molekülü düşer. Dünyadaki suların yüzde doksan yedisi tuzlu, yüzde üçü tatlı sudur. bir litre okyanus suyu içerisinde bir gram altının on üç milyarda biri kadar altın elementi bulunur. Her yıl iki bin adet yeni deniz türü tanımlanmaktadır. Denizlerdeki atıkların yüzde doksanı plastiklerdir. Okyanuslarda ortalama bir milyon adet tür yaşadığı düşünülmektedir. Üstelik tüm okyanus türlerinin sadece yüzde otuz üçünün keşfedildiği düşünülmektedir. Her yıl ortalama olarak sekiz ile on iki adet insan köpek balığı saldırıları sebebiyle ölmektedir. Her yıl yüz milyon civarında köpek balığı insan saldırıları sebebiyle ölmektedir. Dünya üzerindeki tüm volkanik aktivitelerin yüzde doksanı okyanus tabanlarında gerçekleşmektedir. Eğer dünyadaki tüm sular bir küre olacak şekilde bir araya toplansa bu kürenin çapı bin üç yüz seksen dört kilometre civarında olacaktır. Bu Satürn'ün uydusu Tetis kadar büyüktür. Fotoğrafta büyük mavi küre dünyadaki tuzlu suları, küçük küre ise tatlı suların toplamını göstermektedir. Bunların büyüklüğü dünyaya kıyaslanmaktadır. Dünyanın en derin noktası olan Mariana Çukuru, okyanus yüzeyinin on nokta dokuz kilometre dibindedir. Dünya, Güneş sistemi içerisinde levha tektoniğine sahip tek gezegendir. Ancak eğer levha hareketi olmasaydı karbon tüketilip yenilemezdi ve Dünya tıpkı Venüs gibi aşırı ısınırdı. Dünyanın kalbi olarak sayabileceğimiz çekirdek iki bin beş yüz kilometre çapa sahip bir demir küredir. Akkor olacak düzeyde sıcak olmasına rağmen çekirdek üzerindeki basınç o kadar fazladır ki demir bu sıcaklıkta eriyemez. Dünyanın en büyük kristalleri elli beş ton ağırlığındadır. Bu kristaller Meksika'nın altındaki Naisa gümüş madenlerinde yatmaktadır. Dünya üzerinde açılan en derin delik Sakar'ın bir kuyusudur ve on iki nokta dört kilometre derinliğe inmiştir. Dünyanın yüzeyinden merkezine olan uzaklık yarıçapı ise altı bin üç yüz yetmiş bir kilometredir. Amazon Nehri'nin yaklaşık olarak tam altında yer yüzeyinden dört kilometre derinlikte Rio Hamza Nehri adı verilen bir su akmaktadır. Bazı noktalarda dört yüz kilometre kadar genişliğe ulaşabilen bu nehir ağır toprağın içerisinde saatte sadece bir milimetre akabilmektedir. Her yıl Sahra çölünden Amazon ormanlarına kırk milyon ton ağırlığında besince zengin kum taneleri uçmaktadır. Türkmenistan'da bulunan Cehennem Kapısı isimli çukur, yer altında sıkışmış gazın düzgün bir krater içerisinde alev almasından ötürü kırk yıldan uzun bir süredir durmaksızın yanmaktadır. Dünyanın en kurak bölgesi olarak bilinen Antarktika'nın Kuru Vadi bölgesine son iki milyon yıldır hiç yağış düşmemiştir. Önümüzdeki üç yüz yıl içerisinde günümüzde var olan türlerin tamamının yüzde yetmiş beşinin soyu tükenecek. Her kıta yılda ortalama olarak iki santimetre kadar yer değiştirmektedir. Tüm türlerin yaklaşık olarak sadece yüzde on dördü tanımlanabilmiştir. Bugüne kadar gezegenimizde yüz altı milyar insan yaşamıştır. iki bin elli yılına ulaştığımızda dünyada dokuz milyar iki yüz milyon insan olacağı tahmin edilmektedir. Her saniyede insan hayatını kaybetmektedir. Gökyüzündeki yıldız sayısı dünya üzerindeki tüm plajlardaki kum tanesi sayısından fazladır.